Arkadaşlar, ben Ferid. Ben sizlerle yeni video paylaştım.
Kardeşin Zühre'nin her şeyi itiraf ettiği gece yanında olduğunu, Tıraş da söylerse dava açacağız.
Evet arkadaşlar, bana dediler ki ben video paylaşmak istiyordum. Bana dediler ki önemli duyurunu çek, sonra videomu paylaştım.
Benim ailem yandı. Gözlerinin önünde.
Ben de öyle yaptım.
Ben yansam.
Şimdi şeyden bahsedelim ya. Nasıl video paylaşsam. Evet arkadaşlar, GTA çekeceğim. O %100 garanti. GTA'dan belki GTA 4, GTA 5 çekebilirim. Onu da tam bilmiyorum.
Buralarda bir yerlerdeydi.
Minecraft, özellikle de Minecraft, özellikle de iPad'im olduğu
Yol boyu bizimle sohbet etti. Sayfalarda okuduğunu sordum. Ben de bir gazetesinde
için her şeyi çekebiliyorum.
Ya biraz yetiştirmeye çalıştım.
%100 her şeyi yüklüyorum ve buradan çekiyorum.
Yolda durup kimseyi almadım.
Sonra ne çekeyim, ne çekeyim, ne çekeyim?
Meğer baş başa kaldım.
Korku oyunları çekeceğim. Korku oyunları çekeceğim ben.
Yolcu vardı.
Sonra başka oyunlar çekeceğim. Her şeyi çekeceğim. Emin olabilirsiniz.
Buralarda bir yerlerde buldum.
Ben Ferid ve sözümün üstünde durarım.
Bak gördüğünü hatırlayacaksın. Tamam, dur dur.
Her oyun çekeceğim. GTA 5 olursa GTA 5'e bayılıyorum. GTA 5'e bayılıyorum ya. Evet. Size her şeyi çekeceğiz, çekeceğiz, çekeceğiz. Ancak abone olmayı unutmayın. Sağ olun.